Bu yağmur Yusuf'un getirdiği bir berekettir. Orası Mısır ülkesinin sınırları. Sadece yarım günlük yolumuz kaldı. Yakında sınır nöbetçilerini görürüz.
Neden şimdiye kadar sınır nöbetçilerini görmedik?
Şam, Kenan, Hicaz ve diğer memleketler derebeylikle yönetilir. Belirli sınırlar yoktur ama Mısır medeni bir ülkedir. İleri bir yönetim düzenine sahiptir, sınırları bellidir. Ordusu ve devleti vardır. Mısır firavunları dünyanın en güçlü yöneticileridir.
Rabbim, bu yabancı diyarda sana sığınıyor ve senden yardım diliyorum.
İşte Mısır sınırı.
Allah'ım, kendimi sana emanet ediyorum. Bu yabancı ülkede senden başka kimsem yok.
Durun! Kimsiniz ve nereden geliyorsunuz?
Babil'den Zaroğlu Malik.
Geçebilirsiniz.
Onlar seni tanıyor mu yani?
Elbette tanıyorlar. Yıllardır Mısır'a gidip gelirler ticaret için. Mısır eski ve uygar bir ülkedir. Kenan ve Şam'dan çok daha iyidir.
İlginç giysileri var.
Evet, başlarındaki bu örtü bir kobra yılanına benzer.
Burası yılanlar ülkesi olarak bilinir. Mısırlılar büyük bir yılanın Mısır ülkesini koruduğuna inanırlar.
Bizim de inek ve koyunlarımız var ama bu kadar çok değil. Bunlar çok zengin olmalılar.
Bu gördüğün yemyeşil araziler ve hayvanlar ya Tanrı Amon'a ve Mısır'daki tapınaklara ya da Kral Amon Hutep'e aittir. Mısır halkı bunlar için çalışıyor. Başka hiçbir şeyleri yok.
Mısır tanrısının inek ve koyunu mu var yani?
Her şey onun. Ne sakıncası var ki?
Allah her şeyi yaratmış. Ancak kendisi için değil. Bunca kedi burada ne arıyor?
Bu kentin insanları kediye tapar. Burası da kentin tapınağı. Beste kenti. Buranın insanları kediyi çok sever. Niçin öyle alaylı alaylı bakıyorsun? Ben kedilere tapmıyorum ki. Bütün tanrılar senin tanrın gibi kusursuz değil ki.
Efendim Malik, bu kentin insanları kediye tapıyor. Tanrıları yemek de yiyor.
Fazla şaşırma. Bu ülkenin tanrıları her şeye sahiptir. Hayvanları, eşleri ve çocukları bile var.
<laughs> O halde Mısır'da tek Allah inancı yok.
Esasen tek bir Allah'a inanmak Mısır'da suçtur. Dikkatli ol, kendi inancın hakkında konuşma ve onların tanrılarına ihanet etme. Halk tahammül etmeyebilir.
Ne büyük bir nehir. Nil bu mu?
Bu Nil'in çocuğu. Nil'in kollarından biri yani. Nil daha büyük ve daha görkemlidir.
Neden kutsal kabul ediliyor?
Çünkü Mısır halkı her şeyini Nil'e borçlu. Nil olmasaydı Mısır'da olmazdı. Nil'in nereden başladığını şimdiye kadar kimse görmemiş. Yalnızca tanrılar Nil'in çıktığı yere gidebilir. Bu ırmak güneyden kuzeye doğru akar ve büyük bir denize dökülür. Biz şimdi kuzey yönünden eski Tebs kentine gidiyoruz. Tebs, Tanrı Amon'un kentidir. Suyun diğer tarafında güneşin battığı yerdir. Ölüler dünyası. O büyük piramitler Mısır firavunlarının mezarıdır. Buraya Memphis diyorlar. Nil burada çeşitli kollara ayrılır. Seni Mısırlı zenginlerden birine satabilirsek hem sen rahata kavuşursun hem de biz büyük kazanç elde ederiz.
Keşke Yusuf'u satmak zorunda kalmasak.
Yapacak bir şey yok. Güneye doğru ilerliyoruz. Sağımızda Batı dünyası olarak bilinen ölüler dünyası yer alıyor. O gemi ceset taşımaya tahsis edilmiştir. Nil'in bu tarafında eski Tebs kenti yer alır. Tebs kenti Mısırlı tanrıların kentidir. Mısır kralı Amonhotep'in sarayı da bu kenttedir. Tebs kentine Tanrı Amon'un kenti de diyorlar. Bak, Tebs kenti ileride görülüyor. Birazdan oraya varacağız.
İşte 100 kapılı Tebs kentine vardık.
100 kapılı mı?
Aslında 10, hatta bilemedin 12 kapısı var. Ama buradan giden kervanlar abartarak 100 kapı diyorlar.
Babil'den Zaroğlu Malik.
Geç.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.